Pazarda fiyatlar pahalı. Neden pahalı? Ispanaktan patlıcan 40 lira aşağı gitmiyor. Ama kanaat etmek lazım. Ispanak yemezsin de patates yersin.
Ramazan alışverişi yaptınız mı?
Yaptım.
Ne kadar tuttu?
200.
200 TL. Ne aldınız?
5 kilo patates 70 lira. 1 kilo patlıcan 30 lira. 1 kilo ıspanak 40 lira. Artık gerisi ufak tefek maydanoz, nanesi falan 200 lira. Ne yapar? Ayda 6 bin lira. İdare edene ne mutlu. Devleti kötülemeye gerek yok. Memnunuz.
Teşekkürler. Ramazan alışverişi yaptınız mı?
Yapıyor işte.
Ne kadar tuttu?
Bitmedi daha, uğraşıyor.
Fiyatlar nasıl?
Çok pahalı.
Neler aldınız? Aha. Ne kadar tuttu burası?
Domates, limon.
Burası ne kadar tuttu?
<laughs> Hesap etmedik, 250 lira oldu.
Ne kadar tuttu?
Vallahi Ne tuttuğu daha yeni başladık almaya.
Neler aldınız? Ne kadar bütçe ayırdınız Ramazan alışverişi için?
Bütçe yok ya, günübirlik. Günübirlik. Allah ne verdiyse işte.
Fiyatlar nasıl peki?
Fiyatlar Ramazan'a göre biraz tabii bir 3-5 oynadı.
Yükselmiş mi düşmüş?
Yükselmiş. Domates, salatalık 20-25'i de 30-35 olmuş.
Evet.
Fiyatlar nasıl?
Normal.
Ne kadar bütçe ayırdınız?
Onu açıklayamam.
Yetecek mi peki bütçe?
Yeter. Yeter.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Ne kadar tuttu? Neler aldınız?
Vallahi yeni geldik pazara, alıyoruz. Yok, ben fiyatlar uygundur, iyidir. Zam gelme yok. Ufak tefek var ama iyidir. Fiyatlar iyidir, düzgündür.
Vallahi çok pahalı kızım. Bildiğin gibi değil.
Ramazan geldiği için zam yapılmış mı?
Evet.
Gelse ne olur, gelmese ne olur. Bir şey olmaz bu millete.
Evet.
Fiyatlar nasıl? Neler aldınız?
Normal 30 lira domates aldım, biber alacağım, salatalık alacağım. İhtiyacı olan her şeyi alacağız.
Ne kadar bütçe ayırdınız pazara?
400.
Yeterli olacak mı?
Yettiği kadar.
Fiyatlar nasıl?
Pahalı.
Ramazan geldiği için de pahalılık artmış mı?
Artmış. Çok artmış. Çok pahalı. 1000 lirayla çıksan istediğin her şeyi alın. Ne değilse öyle 200'üne ne hiçbir şey alamam annem. Bak.
Siz neler aldınız?
Karpuz diye ağladı. Şuna 150 lira para verdi.
Bir karpuz 150 TL.
150 verdim. Çünkü çocuk ağladı, daha gidiyor. Hadi iyi günler. Çok pahalı. Hayat çok pahalı.
Pahalı mı?
Yakıyor, yakıyor.
Neler aldınız?
Bir şey alamadım işte kuzum. Bir yarım kilo biber, domates.
Ne kadar tuttu burası?
Vallahi bilmiyorum, cebimde 300 liram 400 liram vardı, kalmadı işte.
Ramazan geldiği için de fark etmiş mi fiyatlar?
Çok.
Valla gelmiş, hepsine gelmiş.
Ne kadar bütçe ayırdınız pazara?
Pazara mı? 250-300 lira ayırdık da hiç alamıyoruz.
Peki yeterli olacak mı 250-300?
Yetmez. Yetmez. 1000 lira.
Ramazan alışverişi yaptınız mı?
Ufak ufak yapıyoruz. Azar azar. Azar azar. Maalesef.
Bana göre uygun ama uygun olmayan olabilir.
Şuna bak.
Ramazan geldiği için zam gelmiş mi fiyatlara?
Zam gelmiş tabii. 150 lira verdik, bir şey yok. Daha yarısı da komşunun bu.